Arkadaşlar merhaba. Bugün on iki volt bir nokta üç amper on sekiz tork kademeli akülü vidalama Coastech marka ürünü inceleyeceğiz. Müşterilerimizden gelen talep üzerine hiçbir videosu olmadığına ya olmadığı üzere gelen talep üzerine bir video çekelim dedik ve ürünü tanıtalım istedik. Ben bu arada ürünü açtım. İçinden bir tane e, kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. İçinde şemaların olduğu bir kılavuz çıkıyor. Yanında bir tane bir çeyrek P H iki bit uç vidalama çıkıyor içinden. Vidalama uç. Yedek aküsü var. Yedek aküleri az önce de söylediğimiz gibi on iki volt ve bir nokta üç amper. Ayrıyetten e, elinizde mevcut Makita'nın akülü vidalaması varsa birebir e, yedek akü olarak kullanabileceğiniz bir akü. Bunun yanında e, bir saatte akülerin her birini bir saatte şarj edebilen hızlı şarj cihazı. Bu da e, yine bir nokta üç amper kapasiteli on iki voltluk akü şarj aletimiz. Şöyle takıyoruz. Fişe taktığımızda kırmızı ışık e, işte boş olduğunu, yeşil ışıksa komple dolu olduğunu gösteriyor. Hızlı şarj cihazı demiştik. Bunu atlamayalım çünkü normal şarj cihazı örnek veriyorum üç saatte veya dört saatte şarj ediyorsa, hızlı şarj cihazı dediğimiz e, cihazlar ise ortalama bir saat gibi bir e, sürede akülerin her birini şarj edebiliyor. Bu da ekstra bir avantaj. Ürünü tanıtacak olursak ürünün kalıp plastiği olarak gayet çapaksız ve e, çok güzel bir kalıp görüyoruz. E, kabzası şu, şu açısı kabzanın, yani şurada gördüğümüz kıvrım ele çok güzel oturuyor ve e, ağırlığı komple dengeliyor elinizin üstünde. Bu e, şu anda piyasada satılan birçok e, dünya markası olan birçok markanın şu anda e, ürün konsepti içinde olmayan bir model. Gerçekten güzel. Şöyle ele oturması çok iyi. E, ayrıyetten elin yani kabzanın tam arka kısmında el kaydırmazlığı sağlayan bir kauçuk mevcut. E, her akülü vidalamada olduğu gibi sağ sol dönüşü sağlayan bir e, ileri geri anahtarı tam tetiğin üstünde. Yani bir elle vidalama yaparken bir elle makineyi tutarken çok rahatça tek elle kullanabileceğiniz, yani sağ sol ayarının üstte olmadığı, tetik üzerinde olduğu, tek elle çok rahatça ileri geri yapabileceğiniz, yani şuradan şuradan sağ, şu arka taraftan da sol direkt tek elle kullanabileceğiniz bir e, sağ sol mekanizması.
Ayrıyetten yine e, tabii ki hani ben çok detaylı ve çok e, derine inerek anlatıyorum ki hani e, tabii ki sürekli kullananlar biliyordur ama bunu tabii soru olarak da bize geliyor. İşte tetikten e, devir ayarlı mıdır? İşte e, aslında şöyle, yani bu soru yanlış bir soru aslında ama e, eski tip matkaplar vardı. Tetikten devir ayarsızdı. Yani şöyle arabanın gaz pedalı gibi işte bastığınızda şöyle hızlanabilen bir tetik ayarına sahip. E, bu bütün akülü vidalamalarda var aslında. Ama e, matkaplar, yani eski matkapları kullanan arkadaşlar e, bunların e, vidalamalarda da olduğunu düşünüyorlar. Yani tetik ayarı olmadığını, bastığınızda tetiğe birden e, enerjiyi birden verdiğini ve son hani son hızına kadar dönüp çalışacağını düşünüyorlar. E, bu bütün akülü vidalamalarda var aslında. Bunu da bilgi olarak söyleyelim. E, ayrıyetten şimdi e, aküsünden bahsettik, kabzasından bahsettik. E, kasa kalıp olarak gayet güzel ve hafif, çok iyi. E, şurada ayrıyetten şurada tekrar bir kauçuk e, parçalarımız var. Bunlar da yere bıraktığımızda, e, ürünü yere bıraktığımızda makinenin gövdesinin çizilmemesi için ilk önce yere değen, temas eden e, plastik noktalar bunlar. Ayrıyetten ürünün e, üst tarafında birinci ve ikinci vitesi var. Bu ne demek oluyor? Bu e, ürünün şanzımanlı olduğunu gösteriyor. Yani e, yaklaşık olarak on ila yirmi iki Newton metre arasında bir tork ürettiğinin e, torku bu vitesleri sayesinde üretiyor. Ayrıyetten de ürünün tam şu kısmında, motorunun ön kısmında bir şanzıman var. İşte daha küçük vidaları e, farklı açılarda, farklı işte torklarda sıkıyorsunuz. İşte daha güçlü yerlerde, işte ihtiyaç duyduğunuz yerlerde ise farklı e, diğer vitesi, işte kullanım amacınıza, kullanımın yerinize, kullandığınız uca, işte delme ucu mudur, vidalama ucu mudur, bunların hepsine göre farklı seçenekleri siz zaten kullandıkça hangisinin size uygun olduğunu görmüş oluyorsunuz. Ayrıyetten bunun haricinde, e, vitesinin haricinde ürünün üstünde şöyle rakamlar görüyoruz. Bunlar e, ürünün tork kademeleri. E, bu sizin vidalama yaparken işinize yarayacak kısım bunlar. Buradan on sekiz tork, tork kademesine kadar çıkarabiliyorsunuz. Bu nedir? E, ne işe yarar? Onu da anlatayım kısaca. Sıkacağınız vida, e, vida e, yaklaşık olarak şöyle söyleyeyim. E, kullandığınız, yani vidayı sıktığınız malzeme, vidayı e, vidaladığınız malzemeye zarar vermek istemiyorsunuz. Vida malzemenin üstüne geldiğinde içeri gömülmesin, dursun istiyorsunuz. Dursun istediğiniz zaman e, buradaki kullandığınız vidanın genişliğine ve malzemenin e, sertliğine bağlı olarak, bunu da tabii ki kullandıkça görebilirsiniz, anlayabilirsiniz. Bu biraz da el alışkanlığı gibi bir şeydir. Yani oradan hani pay biçelim.
Tabii çok profesyonel bir e, iş yapmadığınız için ben bunları bu şekilde söylüyorum. E, aslında tabii ki profesyonel civata sıkma işlemlerinde aslında hangi bir civatayı kaç torkla sıkacağınızın zaten verileri, bilgileri verilmiştir ve ona göre e, ayarlarsınız, bütün işinizi ona göre yaparsınız ama burada siz daha çok amatör, işte ev kullanımları veya atölye gibi yerlerde kullanılacağı için ürün, o yüzden çok derine inmek istemiyorum. Ayrıyetten sıktığınız vidadan bahsediyorduk. Sıktığınız vidanın işte malzemenin içine çok gömülmesini istemiyorsanız daha düşük torklarda kullanmanız gerekiyor. Ama diyorsunuz ki ben malzemenin içine iyice gömülsün, işte yaklaşık olarak bir iki milim de malzemenin içine gömülsün, artık vida gözükmesin istiyorum diyorsanız biraz daha üst tork kademelerinde kullanabiliyorsunuz. Ee, bunun haricinde ayrıyetten ürünümüz mandrenli, yani e, uç da takabileceğimiz, delme ucu da takabileceğimiz bir yapıya sahip olduğu için ayrıyetten sıkma tork kademelerinin haricinde delme yapacaksınız. Şuradaki matkap ucu işaretine getirerek bunu e, doğru olan şanzıman yapısında, yani delme ile ilgili doğru olan şanzıman yapısında bu şekilde kullanmanız lazım. Buraya getirip burada delme değil de vidalama yapmaya çalışırsanız e, büyük ihtimalle e, vidanın büyüklüğüne göre oluşan o tork kademesini, yani torku sıkmaya çalışırken büyük ihtimalle içerideki dişleri e, zamanla uzun süre içinde, hani hemen olmaz da tabii ki de, e, yani bir kere de iki kere de olacak bir şey değil tabii ki de. Hani zamanla e, dişleri yorar ve e, bir süre sonra da bozarsınız. E, burada vidalama yapmamanız gerekiyor. E, burada vidalama yapmaya çalışırsanız matkabı, yani e, akülü vidalamayı bozma ihtimaliniz e, uzun sürede mevcut. Ama burada delme yaparsanız aynı şey söz konusu değil. Burada da delme yaparsanız, yani bunların herhangi birinde delme yaparsanız zaten bu tork kademesine göre matkap şöyle kendini yani e, atacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi bakın mandrilini tutuyorum. Burada da delme zaten yapamayacaksınız. E, bu çünkü tork kademesinin, yani vidalarken tork e, hani özelliğinin maksadı bu. E, vidalama yaptınız, vidalama yaptınız, vida işte malzemenin içine girdi ve artık gitmiyor. E, yani başı da, vidanın başı da artık malzemeye oturdu. Oturduğunda şöyle bir e, dişli sistemine geçiyor ve malzemenin içine vidayı gömmüyor. Bu torku, torku da bu şekilde anlatmış olduk. E, ayrıyetten e, ön tarafta şöyle gördüğünüz gibi delme veya vidalama yaptığınız yeri aydınlatan bir L E D ışığımız var. Bunun haricinde dediğimiz gibi e, gayet e, güzel bir ürün. E,